O ne lan?
Polis.
Şerefsiz camımızı ihbar etti. Fırla, Ferah al. Zemin katta mutfak kapısı var. O kapı sokağa açılıyor. Hadi, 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 hadi. Amirim hoş geldiniz. Çay kahve ne ikram edeyim?
Çok işimiz var sonra.
Hayırdır amirim?
Rutin kimlik kontrolü.
Ha, tamam.
Siz bahçeye alın. Sen de benimle gel.
Ferah. Ferah polisler geldi kalk. Hadi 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 hadi. Sana güvenmekte hata etmişiz.
Can ne oldu? Gel gel. Narin dur.
Haydi, haydi, haydi atlayın.
İyi çalışmalar.
Rutin bir kimlik kontrolü, bir tur atar döneriz.
Ya boş yere günahını aldım Can Bey'in ben de.
Yalnız var ya, Can Bey'in arabası da şekilmiş ha.
Korkmaz. Duralım bir yerde arayalım Can Bey'i, gelsin alsın arabasına. Korkmaz kime diyorum?
Dayanamıyorum böyle güzel araba görünce, ben de insanım ya.
Korkmaz.
Siz polisten kaçma konusunda bayağı uzmanlaşmışsınız.
Ya evet biraz öyle oldu.
Bu arada Narin'e söyle benim hiçbir suçum yok.
Öyleymiş. Biz de yanlış anladık sizi. Bu arada arabanız bizde.
Bir de oto hırsızlığı ha?
Yok daha neler. Polis gidince haber verin getirelim arabanızı.
İşleri bitmek üzere zaten. Fazla uzaklaşmayın.
Tamam. Tamamdır.